Evet arkadaşlar, bugün farklı bir yerdeyim, değil mi? Hı? Oyunda değilim yani. Videoları işte buradan kaydediyorum, fotoğraf çekebiliyorum işte video esasında kamera uygulamasından. Neyse, ben şimdi buraya geçeceğim. Ben burada size bir soru sormak için geldim. Sizden bir oyun istiyorum yani. Ben de olan oyunları size göstermek istedim. Siz hangisini beğen beğenirseniz onu yani açıp oynayacağım sizin önünüzde yani. Videoyu atarım artık YouTube'a. Yani bu oyun çok sarmaz. Silahla işte şey yani gidiyorsun. Bu oyunu bazı YouTuber'lar oynuyor. Yani güvenlik oluyorsunuz havalimanında. Şu an gözükmüyor ama bunu zaten bilen biliyordur yani. Bilmiyorsanız da her yerde var resmen. İşte Among Us üçte. Bu da sarmaz gibi ya. Böyle balık tutma oyunu. Bunlar sıkıcı. Bunu da bilmiyorum belki. Yani şunun ikisi çok güzel oyunlar değil. Bu zaten şey, ben yüklemedim. Bilmiyorum. Bak şu üçü zaten direkt ele. Bunu bir kere oynadım. Bunu da bir kere oynadım ama bu Mixed Reality'leri zaten oynamayacağım. Hyper Dash olabilir. Bu olabilir. No Clip olur. I Am Cat olur. Paintball Pregnant olur. Remio. Rage Room'u bilmiyorum. Baya garip ama bu da bir şey saçma, ne bileyim. Bu Population One güzel. Battle Royale haritalı falan. Sale'da eğer e, siz Discord'unu söyledikten sonra yani büyük ihtimal bu videonun altına Discord falan yazarım ismimi. Oradan gelirsiniz, beraber oynarız yani, daha güzel olur. Daha eğlenceli bir oyun olacağını düşünüyorum beraber. Onun dışında Roblox zaten oynayamıyorum. Bu hiçbir işe yaramıyor. Hatta gözünüzün önünde de kaldırabilirim yani. Bu arada Chicken Death, bunu oynamış mıydım? Sanırım oynadım ya. Ama eğer oynamadıysam tekrar oynarım yani. Bu da sarmadı beni aslında. Bu da hep simülatör oynar abi. Yani bunda da belki görev yaparız beraber. Bu Untangled mı? Öyle bir oyun. Spider-Man oyunu diyeyim. Bu da işte simülatör oyunu yani şey gibi. Ee, Gorilla gibi ama birbirlerine çok benzemiyorlar. Nasıl diyeyim ki? Bunu da tamamen kardeşim için yükledim. Bunu daha hiç oynamadım. Bu da öyle sanırım. Whale oynarız. Winged zaten bu ne biliyor musunuz şimdi arkadaşlar? Bu Remio direkt bu firma gibi, oyun firması gibi bir şey benim anladığım kadarıyla. Bu oyunu da onlar yapmıştı.
Yani bu oyunun içinden başka bu şeyin firmanın yaptığı oyunların içine falan girebiliyorsunuz. Onun dışında Scary Bubble var, oynamıştım. Başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Grab var. Burada parkur yapıyorsun. İstediğin gibi sunuculara giriyorsun ama bu da işte beraber oynanacak bir oyun yani. Biz kendi sunucumuzu oluştururuz. Ona gelirsiniz. Eğleniriz biraz. Yani onun dışında bir de I Am Cat var. Online olabileceğini düşündüm. No Clip V R, I Am Cat. Gerçi bunların çoğu online. Evet. Ama online da daha eğlenceli olduğunu düşündüğüm mesela Paintball Playground, No Clip V R, I Am Cat'i bilmiyorum. Onun online yeni yeni geldi ama Sail çok eğlenceli olacağını düşünüyorum beraber. Grab parkur yaparız işte. Ne bileyim. Bu da işte tamamen şununla aynı gibi. Yani şurada şey mixed reality, yani karışık. O yüzden yani başka ne var? Zaten ben şu üçünü eledim direkt. Yani kafada hatta nasıl diyeyim, hiç göstermek bile istemiyorum. Zaten kendileri gitmişler. Bu da çok sarmayacağı için abi. Büyük ihtimalle bizim oynayacağımız oyunlar şu olabilir, bu olabilir. Bunlar olur. Grab ve I Am Cat, No Clip, bir de Paintball Playground belki. Bu Population one'ı kesinlikle oynarım ama ben bu Sail'ı kesinlikle eğer Discord'um verdiğimde birisi gidip yani ben arkadaş olmaya falan çalışırsa abi, onun da V R'ı varsa tabii onu oynamayı düşünürüm yani videoda. Güzel olur. Acayip tatlı ve eğlenceli olur. Onun dışında Chicken Dead kesin oynanacak oyunlar arasında. Ee, şunu tam bilmiyorum ya. Bu oyun nasıl diyeyim? Amaçsız biraz bence. Veil gelebilir. G ben bir türlü giremedim. Bunu hatta silmeyi de düşünüyorum. Yani anlamadım. Yeni güncelleme falan mı geldi? Güncelleme de yok ama. Yani o yüzden ha bir de bu var. Hatta bunu direkt sil ya abi. Ben bunu oynamam bile daha hayatımda. Yani hiç düşündüğüm gibi bir şey değil. Onun dışında arkadaşlar eğer isterseniz Minecraft yüklemeye acayip çalışıyorum yani. Minecraft yükleyebilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Çünkü bir yol buldum. Side Quest'te Questcraft'a girebilirim ama o da belli değil. Bu arada size şu detayları göstermem gerekir yani. Elimi buna koyduğumda böyle hissediyor. Azıcık bile şey yapsam böyle direkt aa, oyuna girdi mesela. Direkt böyle yapıp buradan çıkabilirim. Yani güzel yapmışlar aslında, bunu da değerlendirmek gerekirse. Bak video da hala kaydediliyor yani.
Ben beğendim açıkçası. Hmm, Instagram. Şu an yorumlara yazın. Instagram'ı bak. Sadece iki şey yazmanızı istiyorum yorumlara. Birisi oynamamı istediğiniz oyunlar. Diğeri ise Instagram'ı işte kullanma işi. Ama ben ona hiç olumlu bakmıyorum o yüzden. Siz oyun söyleyin ya. Batman Arkham Shadow bayağı level ilerledim bilmiyorum. En baştan başlarım gerekirse. Ama çok eğlenceli bir oyun değildi bence. Ya bazı kısımlarında çok güzel dövüşler var ama ya değerlendirmem gerekirse zaten güzel oyunlardan bedava geliyor. Normalde paralıymış. Among Us üçte yani gene aslında şey gibi, şuradaki diğer oyunlar gibi mesela No Clip falan, Sale gibi. Onu da beraber falan oynanmalı. Çünkü ben bir sunucuya giriyorum mesela, hiç kimse yok mesela sunucuda. Yani bomboş sunucuya girmektense şeyle, o abonelerimle ya da işte takipçilerimle, izleyenlerimle beraber oynarım. Daha iyi gibi geliyor. Bir giriyorum yani üç kişi, dört kişi falan. Bir şöyle şöyle yapıyorsun, evet sensin falan. Bitiyor oyun. Yani bir kişi ya direkt atınca doğruysa eğer, ya onlar yeniyor doğru değilse, doğruysa da biz yeniyoruz işte, o kadar. Başka bir şey yok yani. Size anlatacaklarım aslında bu kadar gibi bir şey. Bu oyun sadece ama sadece böyle roller coaster'a gidiyorsun. Sırf korkmak için yapmışım ama hiç korkunç değil. İlk V R falan aldığımda böyle düşünmüştüm. Ama ben bu oyunu kesinlikle oynamak istiyorum. Eğer Discord'uma gelirseniz yani yorumlara yazarım ben Discord'u bu videoyu attığımda mutlaka. Yani bu ne ya? Direkt kalır. Gizli. Neyse. Bu kadar. Bunu da belki oynarım. Ben bunu hiç denemedim. Ben bir deneyeyim. Ondan sonra değerlendirip buna da bir bakarım yani. Bunu hiç oynamadığım için bilemiyorum. Onun dışında başka oyun var mı? Eğer saymadığım oyun varsa The Last Shark, ben buna zorlandım bayağı, anlamadım da oyunu. Eğer biliyorsanız da anlatırsınız oyunları. Yani nasıl oynanacağı falan tüyo verirsiniz, biraz taktik. Yani biz her şeyi bilmiyoruz sonuçta. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Şunu videoyu bitiriyorum yani. Bayağı güzel yapmışlar burada. Akış dediğim mağaza falan bence aynı şey gibi. Yani öyle. Bilmiyorum yani. Size kalmış artık hangi oyun oynamayı istediğiniz. Bu arada bu arka planında daha demin yaptım, öğrendim ve tatlı oldu bence, baksana. Kaplumbağa falan yüzüyor. Şurada balina bize doğru geliyor. İnşallah çarpmaz. Neyse. Öyle. Oğlum baya baya geldi lan. Neyse.
Git lan. Heh. Tamam. Ne diyeyim? Görüşürüz. Abone olun. Ne diyeyim? Ne dememi istiyorsanız onu diyeyim artık. Ha? Bu video bayağı bir soru işi oldu yani, ne yapmamı istiyorsunuz gibi bir soru şeyi oldu. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoya mutlaka like atın bu arada. Ay, kapatamadım. Hayır. Ya hayır, rezil oldum, olamaz. Hadi. Geç mi alıyor ya? Çok özür dileyerek söylüyorum. Deminki videom burada yani. Deminki video dedim. Ben bu videoları birleştireceğim. Uzun zamandır yeni video gelmiyor. Hastaydım işte. Okul falan derken unutmuşum YouTube hesabım olduğunu. O yüzden artık yeni video çekmeyi düşünüyorum biraz. Bugün biraz daha işim var ama. Onun dışında iyi günler dilerim. Görüşürüz.